Herkese günaydın. Burak'cığım bir de kendine çevir. Senin de şöyle nur cemalini görsünler.
Günaydınlar.
Ee, biz sabah bugün beş buçukta uyandık. Beş buçukta sonra hemen bir hızlıca bir hazırlanma, toplanma, buluşma noktasına geldik. Bu yürüyüşün güzel tarafı ağır yük. Yani bu bizim sadece şu an lazım olabilecek eşyalarımız. Asıl çadırımız, işte kıyafetlerimiz, yedek, şunlar bunlar, terlik falan. Bunlar büyük çantada. Çantayı da teslim ettik. Onu arabayla bizim konaklayacağımız yere götürecekler. Arkadan bir tane otobüs bizi takip ediyor. Yorulanlar için, eğer yorulan olursa o otobüse binebilecek. Bizi araçlara bindirdikten sonra e, aldılar. Bu Taşbaşı denen bir nokta varmış. Taşbaşı'na bıraktılar. Biz oradan yürümeye başladık. Bir on beş dakika olmuş mudur başlayalı?
Anca aynen.
Bir on beş dakikadır falan yürüyoruz. Şimdi bu yürüyüşte bir de benim çok hoşuma giden bir durum var. Onu da sizle paylaşayım. Bütün bu yürüyüşün beş günün, yani dün başlamıştık zaten, ilk günü dün çektim size gösterdim. yirmi beş Haziran çarşamba başladık. yirmi dokuz Haziran pazar bitireceğiz. Yani şöyle bir liste var Burak'cığım, şöyle hafif yaklaştırabilirsin.
Bir saniye.
Böyle gün gün saat saat her şey belli, ne yapacağımız belli. Şimdi biz bugün ilk plan, ben böyle programa göre adım adım gideceğim olayı anlatırken. Saat on buçukta Karacaören köy girişinde bir kahvaltı yapacağız. Orada köy muhtarı, kadın muhtar varmış. Bir köyde kadın muhtar olması da beni ayrıca mutlu etti. Ee, köy muhtarı Arife Akça bizi karşılayacakmış. Orada böyle bir sohbetler olacakmış. Ondan sonra tekrar yürüyüşe devam edeceğiz. Şimdi biz o söylediğim yere kadar, kahvaltı yapacağımız yere kadar yürüyeceğiz. Zaten yürümeye de başladık. Evet, şimdi normalde samimi söylüyorum, gezinin sonuna kadar hiç minibüse, otobüse binmeden yürüyüşü tamamlama gibi bir niyetim vardı. Ama yolda gelirken Burak da şahit ki zorla minibüse bindirdiler.
Evet. Yollar biraz ana yola çıkıyor falan, orada aldılar.
Evet, orada zor, yani biz hatta yandan yürüdük. Dedi hani burada biniyoruz. Şimdi geldik sabah, sabahın ilk molası, kahvaltı yapacağız şimdi burada. Çok güzel hazırlıklar yapılmış. Buraya belediye getirmiş bir şeyler.
Kahvaltımızı yapacağız. Şöyle sağlam yiyeceğiz çünkü yakıyoruz yani bayağı güzel yakıyoruz. Sağlam güzel bir kahvaltı yapmak istiyorum.
Sizleri köyümde görmek beni çok mutlu ediyor. Ee, kadın muhtarı olmak e, ayrı bir gurur veriyor. Tüm köylüme de teşekkür ediyorum. Yani köy ortamı gibi bir yerde kadın muhtar seçmek gerçekten cesaret isteyen bir şey. Herkese teşekkür ediyorum bu konuda. Ee, öncelikle Atatürk'e çok teşekkür ediyorum. İyi ki öyle bir e, nasıl diyeyim, Cumhuriyet kadınıyım. Bize seçme ve seçilme hakkını verdiği için kendisine sonsuz saygılar sunuyorum. Köyümde sizleri görmek çok hoşuma gitti. Her sene bekliyorum. Her sene bu organizasyonu benim köyde kahvaltım. Akşam da Kızıldere, e, orası da bizim göz bebeğimiz Kızıldere'miz.
Köy e, arkadaşlar e, çok böyle geliri fazla olan, ekini, tarımı güçlü olan bir köy değil. Onun için bu köyün insanları okumuşlar.
Evet.
Bu o, köyden e, akademisyenler çıkmış. Benim bildiğim dört beş tane profesör var, değil mi?
Orada hakimimiz var, avukatımız var, doktorlarımız var.
Hakim var, avukat var. Evet.
Yani çoğunluk okumuş.
Evet. Okumak zorunda kalmış ama iyi ki okumuşlar, değil mi?
Evet.
Tabii Cumhuriyet'in sayesinde, Atatürk'ün sayesinde.
Ama şimdi şöyle bir şey de oldu. İyi ki okumuşlar da köy boşaldı bu sefer. Köyde kimse yok. Yani yüz yetmiş seçmenim vardı. Yani şöyle altmış yetmiş yaş üstüyle beraber tıkır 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 iş yapmaya çalışıyoruz. Genç istiyorum yani, biraz neşelenmek istiyoruz. Organizasyonlar yapmak istiyorum ama maalesef çevre köyler.
Bizi bizi çağırın geliriz ya, değil mi? Geliriz değil mi Yörükler? Evet.
Yani sağ olun, sağ olun.
Mezarlığı arkamızda bırakıyoruz. Yaklaşık bir, bir buçuk saat bence bana kalırsa burada biraz fazla zaman harcadık.
Çok.
Çünkü soğuduk, bir de yani sağlam bir kahvaltı yaptık.
Sıcak da başladı şu an.
Kahvaltı çeşidi de güzeldi. Evet, sıcak da başladı. Şu anda saatimiz on bire çeyrek var. Bayağı artık güneşin olduğu yerler yakmaya başladı. Yörüğü güneş yakar mı Burak?
Yakmaz.
Yakmaz. Yörük yorulur mu?
Yorulma.
Yorulmaz. Yoruldular. Şimdi <laughs> nereye kadar yürüyorduk şimdi biz?
Yandılar.
Neydi? Ne, kimin havuzuydu? Ne havuzuydu?
<laughs> Taceddin'in havuza kadar.
Evet, Taceddin Havuz'a kadar yürüyeceğiz dediler. O havuz nerede bilmiyoruz. Ama gideceğimiz yönü öğrendik. O yöne doğru yürümeye başladık. Önümüzde toplam bugün yürüyeceğimiz parkur on iki kilometrelikti. on kilometresini yürümüşüz.
Pardon, iki kilometresini yürümüşüz.
iki kilometresini
Kaldı geriye on kilometre. Önümüzde on kilometrelik bir yol var. En sonunda da ee, pınar buz gibi akan bir yere gideceğiz.
bir pınara girecekmişiz.
Suyu buz gibi. Kızıldere.
Kızıldere.
Evet, Kızıldere. Sanki böyle bir an Akdere gibi aklımda kalmıştı.
Kızıldere var. Su oyunları var. Ben onu çok merak ediyorum. Su oyunları nedir?
Değil mi? Ne yapacağız yani?
Etkinlik.
<laughs> Bir su oyunları varmış.
Su oyunları. Bunu ben takdim edeyim geri.
Or- oraya gidiyoruz. Kızıldere'de. Kızıldere biliyorsunuz Burak Toparlar Şelalesi'nde Şubat ayında yüzmüş adam.
Bir önceki videoyu izleyin.
Kızıldere'nin buz gibi serin sularına kendimizi bırakacağız. Önce Burak bırakacak. Ben bir düşüneceğim. Bak şimdi sana aslında farkında olmadığın bir şey hatırlatacağım.
Heh. Cırcır böcekler.
Cırcır böceği.
Evet.
<laughs> Cırcır böceği. Müthiş bir koro var. Harika bir koro var şu an.
Matematiğini hatırlamıyorum ama cırcır böceğinin dakikadaki ötüşünü işte bir formülü var, onu bölüyorsun, sonra işte havanın sıcaklığını hesaplayabiliyorsun ama zaten aynen normalde hatırlayamam, mümkün değil.
Hı. Harbi mi? Bak bunu doğru ve kendinden emin bir şekilde aktarsaydın müthiş bir havan olabilirdi.
Ama şimdi onu hatırlayamam ki, yani işte havanın işte ne bileyim nem oranı bilmem ne hesaplayınca sıcaklığı da buluyormuşsun da.
İşte hatırlasan müthiş bir bilgi satmış olacaktın Burak.
Eh.
Eh, onu da siz araştırın.
Bu kadar. Aynen onu da siz araştırın. Cırcır böceği sesinden dakikada sıcaklık hesaplama diye aratın, o çıkar zaten. Ya da işte Köyceğiz hava durumu da yazabilirsiniz. Daha kolay olur.
Sen gezmezsen...
Miras güzel.
Bak abi müthiş. Sen gezmezsen mirasçın gezer. Şu an bulunduğumuz nokta o Karacaören muhtarı bize söylemişti. Ee, Karacaören mahallesiyle Dikmen eski söylenişle köyünün ortak bir alanıymış burası. Ee, bal ormanı alanıymış. Bakanlığa bağlı ve burası için özel çalışma da yürütüyorlarmış. Özellikle belirtti. Ee, son yıllarda artık bu iklim değişikliğinden kaynaklı, orman yangınlarından kaynaklı çam balında, özellikle çam balında çok ciddi azalma varmış. Arı sayısında çok ciddi azalma varmış. Bal üretiminde genel anlamda ciddi bir azalma varmış. Burası için söylediğim gibi bakanlık bu bölgede iki mahallenin arasında özel bir çalışma yapıyormuş. Zaten bitki örtüsü tamamen çam. Burada da çam balı üretimi oluyormuş. Şöyle buraya doğru yürürken şu dağ böyle karşıda yeşillik, kayalık, böyle güzel bir bayağı yüksek bir dağ var. Buraya bakınca Dün panelde dinlediğim, bilmiyorum Burak o kısma dikkat ettin mi? Dün panelde dinlediğim bir şeyi sizle paylaşmak istiyorum.
Acaba nedir?
Dedi ki, eee, Yörük kültüründe dedi, Yörükler dedi ilk sabah uyandığında dedi, işte çocuklarına bakmaz, eşine bakmaz, sevdiği hayvanına bakmaz, işte sığırına, ineğine, horozuna, tavuğuna bakmaz.
Hmm.
Gözünün nazarını, o kötü negatif enerjiyi boşaltmak için hiçbir şeye bakmadan önce çıkarlarmış dışarı ve dağlara bakarlarmış. Dağlara baktıklarında bu bütün negatif enerjiden, nazardan, işte vücutlarından o enerjiyi boşalttıklarına inanırlarmış. Ondan sonra sevdiği şeylere, ne bileyim bahçesine, artık kim varsa çocuğuna, etrafına ne varsa.
Sıralaması da önce dağ, sonra hayvanına, sonra çocuğuna bakarmış.
Evet, en son yani en kıymetlisi çocuğu olduğu için, bak doğru, doğru.
Hmm.
En kıymetlisi çocuğu olduğu için önce dağa bakıyor, ondan sonra hayvanına bakıyor, ondan sonra da çocuğuna bakıyor.
Çocuğuna.
Eşine bakmıyor herhalde.
Yani belki hani o beraber bakıldığı için iş bölümü beraber bakıyorlardır, ondan dolayıdır belki.
Çocuk, eş, evet, evet, evet. Ondan dolayı olabilir.
Ben de ufak bir hemen bilgi vereceğim.
Tabii ki.
Dünyanın çam balı üretiminin yüzde yetmişi Muğla'dan çıkıyormuş.
Evet.
Yani dünyanın yüzde yetmiş çam balı üretimini dünyanın dünyanın yüzde yetmiş çam balı üretimi Muğla'dan çıkıyormuş diye bilgi verildi muhtar tarafından.
Dünya mı, Türkiye mi? Dünyanın. <laughs> Ben de size ilettim diyorsun yani.
Evet. Birinci sırada da bu sıralamada Marmaris varmış.
Evet.
En çok bal üretimi yapan, çam balı üretimi
Bence bu e, bilgi ne kadar güncel bilmiyorum da şu son yıllarda çıkan yangından sonra rakamlar biraz değişmiş olabilir.
azalmıştır. Belki yetmiş.
Ama yine de çam balı konusunda, çam balı üretiminde evet yüzde yetmişmiş. Burak'tan bir bilgi geldi, yüzde yetmiş. <laughs>
<laughs>
Burak, dağa bak ve bütün nazarı, negatifi dağlara bırak.
Efendim, nazar atayım mı gözümdeki? Şöyle yapayım. Kendi gözümle şöyle bakayım. Tamam.
Dağ bir göçüyormuş. <laughs>
<laughs> Pat diye <laughs> yıkılıyor. Ne güzel dağmış ya.
Oh, çok iyi.
<laughs> Ha, Yanıklar yirmi bir kilometreymiş. Siz bilirsiniz.
Evet, yanıklar. Bizim gideceğimiz yer yanıklar değil değil mi hocam?
Hayır hayır.
Evet, yanıklar mı? Yok, yirmi bir nokta yirmi bir virgül sekiz aman.
İlerledikçe artıyor. Sabah dört kilometreydi.
Gideceğimiz yer Kızıldere. Orada eskiden hiç işletme yoktu.
Fransızlardan kalma, Fransız maden şirketlerinden kalma bu binalar.
Burası mı hocam?
Bu binalar tabii.
Vay, yılını biliyor muyuz aşağı yukarı?
Sene yüz noktada doksan.
Kaç? yüz sene. Yoksa da doksan.
Etibank'tan önce yani Fransızların Fransız madencilerinden.
Burası arkadaşlar Fransız madencilerden kalma
Krom, krom yatağı burası.
krom.
Krom, evet. Krom madeni.
Vay.
Krom madeni çıkarmış arkadaşlar Fransızlar burada. Can şu duvar çok tehlikeli ha. Bak ayrılmış şöyle gidiverecek aşağıda.
Bir hapşursa düşecek falan. Çok şiddetli bir hapşuruk ama hani öyle bir şiddetli hapşuruk yani.
Hayatta ne, ne diyeceksin ki? Ne diyeceksin? Evet, dereyi bulduk. Bizim ekip de burada. Herkes kendisine bir nokta oluşturuyor. Çadırını kuruyor. Biz de kendimize hemen bir yer. Şu zaten Kudret amcanın orası. Bak şu çadırda onların çok güzel yer bulmuşlar. Biz de şurada hemen kendimize bir gölge nokta, düz bir nokta bulalım ve çadırımızı kurmaya başlayalım.
Kuralım. Aynen öyle. Çantaya koyuver bizim benim.
Evet, serin sulara girdikten sonra karpuz sırasındayız. Biraz da mideyi serinletmemiz lazım.
Ruhu doyurduk. Mideyi doyuracağız.
Mideyi doyuralım. <laughs> İyi ama, iyi ama adam.
<laughs> Suya girdik Tufan'a.
Karpuzumuzu alalım hemen. Şimdi biz bir ara öğün yaptık. Ara öğünden önce buraya ilk geldiğimizde gelir gelmez hemen çadırımızı kurduk. Ama çadırı kurmak bizim için böyle biraz hafiften işkence gibi oldu. Çünkü aşırı sıcaktı. Yani gelenler gölgeleri kapmış. Biz de böyle hiç minibüse binmedik. Yani keşke böyle otobüse arada binseydik. Bizden çok önce gelmişler. O yüzden güzel böyle düzlük gölge alanları da kapmışlar. Bize de böyle güneşin bağrı ortası kaldı. Ama hızlandı. Kaç dakikamızı aldı? on beş yirmi dakikada.
yirmi dakikayı bile bulmadı ya. Ya çadır çadır kolay kuruluyor da o sıcakta hareket etmek zor yani.
yirmi dakikayı bile bulmadı.
Mesela çadır hemen kuruldu yani.
Zordu. Evet, bir de zemin böyle biraz dikenliydi.
Çakmak falan zor oldu.
O böyle biraz zorlaştırdı ama her türlü hallettik.
Aynen.
Sıkıntı yok. Hemen ardından dedik ki böyle bu ter soğumadan bir gidelim şu serin suya, Kızıldere'nin serin sularına atlayalım dedik. Ama girmek de böyle biraz o çadırdan daha zordu.
O daha zor oldu. <laughs> Çadır kurmaktan daha çok sürdü yani.
Neyse yine de bir şekilde çok hızlandırılmış bir şekilde hemen girdik, terimizi attık, üstümüzü değiştirdik. on numara beş yıldız. Bize burada tişört dağıttılar. Şöyle göstereyim. Ee, yayla yürüyüşü, Göcek, Gürsu, Pırnaz yayla yürüyüşü tişörtümüzü de aldık. İkimiz de onu giydik. Sonrasında Dediğim gibi ara öğünü yaptık. Burak'la güzel bir dere boyunca bir yürüyüş yaptık arkadaşlar. Kızıldere'nin böyle biraz ilerisine gittik. Çok güzel. Yani böyle yemyeşil bir ortam, ağaçlar, e, su, evet ayaklar yani böyle bir süre sonra uyuşuyor gibi oluyor böyle ayaklar.
Su buz gibi, ayaklar sepserin.
Aşırı soğuk bir dere burası. Ve çok temiz değil mi? Yani aşırı temiz.
Tertemiz. Hiçbir kir yok ya, tertemiz yani.
Yani hiçbir kir, atık, kötü bir görüntü, hiçbir şey yok. Ben yıllar önce buraya gelmiştim ama bu kadar, o zaman küçük bir çocuktum yani, bayağı küçüktüm burada.
Buraya kadar gelemezsin yani.
Evet, buraya kadar gelmemiştim aslında. Şimdi Burak'la böyle uzun güzel bir yürüyüş yaptık. Ee, size şimdi ben dereyi göstereceğim. Geldiğimiz yere doğru biz bir geri dönelim. Geri dönüşü size gösterelim. Hem gelirken emin olamadık yani yol nasıldır, gidebilir miyiz, yürüyebilir miyiz, derinliği nasıl vesaire. Şimdi size Kızıldere'yi göstereceğim. Şimdi bu kısımda bizim yürümeyi bıraktığımız kısım bu kısım. Ortada böyle taşlar, kayalar falan var. Burada zemin biraz bozuk. Ama ileri doğru gittiğinizde, ileriye doğru gittiğinizde yukarıdan mı çıkalım Burak? Burası sanki biraz, dur şöyle yapalım.
Aynen, tepeden devam edelim.
Tepeden devam edelim. Şimdi biz buradan şöyle bir geçeceğiz. Şuradaki şu devrilen ağacın e, görüntüsü de böyle. Yani keşke tabii devrilmeseymiş de kesme durumu yok yani. Devrilmiş doğal yollarla. O da böyle güzel bir görüntü yaratıyor. Şimdi biz şunun arkasından dolaşıp dereye inelim. Ben oradan itibaren size deredeki güzellikleri göstermeye çalışayım elimden geldiği kadarıyla. Hemen şuradan geçiyorum, dereye iniyorum. Tekrar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve bu noktadan itibaren burada küçük bir, küçük bile değil, bayağı devamı da var gibi sanki bir mağaramız varmış. Gelirken görmemiştim burayı Burak.
Yok, ben de dikkat etmedim ya. Açıda değildi.
Şimdi o bahsettiğim daha düz olan noktaya geldik ve bence burası ekstra güzel. Hatta çok güzel yani.
Allah kimse de yok zaten. İçeceğini getir şurada otur.
Aynen öyle.
Su da sepserin zaten.
Buraya geldiğinizde şurada da havuz oluşturmuş.
Oturacağım burada.
Şurada da yüz.
Aynen.
Şurada takıl.
Kimsecikler de yok.
Koy ayağını masana at. Yani şu manzara çok güzel arkadaşlar. Benim gerçekten çok hoşuma gitti. Şöyle yeşillik, suyun serinliği.
Öyle şey de değil yani, hani ölsem kalsam biri duymaz gibi değil. Şu, şuraya dönünce insanlar orada zaten aynen.
Aynen. Biz zaten o yüzden aslında buraya kadar yürüdük Burak'la. Biraz orada böyle bir gürültü vardı. Hani hem insanları rahatsız etmeyelim dedik. Sonra buraya geldik. O gittiğimiz noktadan da döndük. Güneş ışığına ulaşamıyorsunuz çünkü üstünüz ağaçlarla genel anlamda kapalı. Bir abi geliyor buraya doğru.
Bakın bir de şunu keşke alabilse Burak.
Hı.
Çok ilginç, çok güzel rengi olan kanatları masmavi bir.
Evet.
Ben helikopter böceği olduğunu söylüyorum.
Hayır.
Burak da bunun helikopter böceği olmadığını söylüyor.
Vücudu benziyor ama kanatlar o kadar şey değil yani. Yavaş çırpıyor kanatlarını.
Helikopter böceği abi bu.
Değil.
Helikopter böceği.
Bilenler yoruma yazsın.
<laughs> Çok iyi. Çok iyi. <clears throat>
Bu da benim. Allah.
Şöyle yürümeye devam edelim. Ee, bir de burada bugün muhtardan öğrendim. Beni çok üzdü açıkçası. Burayı bir su fabrikasının böyle alması, işte şişeleme falan öyle bir şey düşünülüyormuş. Yani olursa bu beni gerçekten çok üzer. Umarım böyle bir şey de olmaz, engellenir. Yani burası insanların geldiği, rahatladığı bir nokta ve bence böyle kalmalı. Tüm güzelliğiyle böyle korunmalı diye düşünüyorum. Size hemen bir incir ağacı göstereceğim. Kayanın resmen kökü kayada ha Burak. Bak. Kayadan çıkmış bir incir ağacı. Şöyle suya doğru sarkmış. Bu da çok güzel görünüyor. Şimdi arkadaşlar biz zaten o grubun, kortejin oturduğu yere geldik. Akşam eğlenceler var. Müzik var, yemek var, işte sohbet var.
Su oyunları.
Su oyunları diye bir şey var. Ne olduğunu bilmiyoruz. Hala çok gizemli.
Merakla en çok bugünün en merak ettiğim eşyası bu.
Evet, ben su çok soğuk olduğu için kim suda daha uzun kalır gibi bir şey olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Ama şöyle bir şey var ki ben asla katılmam. <laughs> Eğer öyle bir yarışmaysa ben katılmam.
Evet.
Çünkü çok soğuk. Yani benim girdiğim suya Burak yalan yok benden daha uzun durdu. Ben bir saniye falan durabildim yani.
<laughs> üç saniye falan benim de öyle bir buçuk iki dakika değil.
Ama benden uzun ama yani.
<laughs> Evet, soğuk yani.
<laughs> Yani bayağı soğuk bir suydu. Su. Şimdi artık ben böyle bir çekime mola vereceğim, ara vereceğim, bir mola vereceğim. Burak'la şöyle bir dinlenelim, hem biraz sohbet edelim. İnsanlarla da böyle sohbet muhabbet oluyor. Biraz katılalım. Akşam eğlencelerinde, akşamın söylemiştim çok eğlenceli olduğunu söylüyorlar. Akşam eğlencelerinde görüşmek üzere.
Cemile'min gezdi dağlarda meşeli imanım. Cemile'min gezdi dağlarda meşeli imanım. On üç gün oldu Cemilem ben bu derlere düşeli. Haydi üç gün oldu Cemilem ben bu derlere düşeli. Baygın baygın Cemilem, nasıl olsun bilmedim bu işi. Gamı kıysın, köyden gelin ocağı memesi. Türkü yazar, selam geline kıza. Göcekte vurduk saza, göcekte vurduk saza, bir kırnaza. Hey yörükler, hey yörükler, hey yörükler, hey yörükler. Yörükler. Yörükler oyun oynarsa, yörükler oyun oynarsa, yerde gökte dinler. Hey yörükler, hey yörükler, hey yörükler, hey yörükler. Yörükler oyun oynarsa, yörükler oyun oynarsa, yerde gökte dinler. Yürü!
Artık çadırımıza doğru gidiyoruz. Ee, çok güzel bir akşam oldu ama yorucu bir gün oldu. Yarın sabah da saat
altı kırk beşte uyanıp yedide yola çıkacağız. Çadırı top yok ya.
beş dediler. beş dediler ya.
Adam yedi buçuk diye duydum ben en son.
yedi buçuk mu? altı kırk beşti.
Ya o yedi buçukta <laughs> biz altı kırk beşte uyanacağız, çadır toplayıp gideceğiz.
<laughs> Neyse onu netleştireceğiz. Günün sonuna geldik.
Süper.
Kendinize iyi bakın. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Yarın üçüncü günde görüşmek üzere.